Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Lider kripto Bitcoin dahil kripto piyasasındaki satışlarının ortasında, Metaverse Coin projeleri daha iyi dayanıyor. Birçok kripto yatırımcısı, Metaverse Coin projelerinin yalnızca daha iyi durmakla kalmayıp, ilerlemelerini sürdürdüğünü gözlemliyor. Örneğin, Decentraland, Mana, The Sandbox, SAND ve Enjin Coin, ENJ, son 7 gün içinde sırasıyla yaklaşık %29, %65 ve %17 artarken, bu arada Bitcoin %9'un üzerinde geri çekildi. Armando Aguilar, Metaverse Coin projelerinde boğayız. Coindesk endekslerinin genel müdürü Jadi Günzberg, insanların ne olursa olsun oyun oynamayı sevdiklerini ve bu davranışın, hisse senedi piyasalarında sıklıkla gördüğümüzden farklı olmadığını söylüyor. Jadi Günzberg, şu değerlendirmeyi yapıyor. Ayrıca, Ethereum'daki veya oynamak için gereken herhangi bir kripto paradaki geri çekilme, insanların daha ucuz bir fiyatla başlamasını sağlayarak, daha fazla oynama talebini artırmış olabilir. Uzmanlara göre, Metaverse rallisi, mavi çipli kripto para birimlerinin geri çekilmesine rağmen, büyük isimli şirketlerinin onaylanması ve kripto uzayında artan risk sermayesi finansmanının birleşimi tarafından yönlendiriliyor. Fundstrat'ta Dijital Varlık Stratejisi Başkan Yardımcısı Armando Aguilar, bir röportajda şu hususların altını çiziyor. Bu sanal dünyalar ve oyundan kazanılan ekonomilerdeki ekosistemi büyütmek için yalnızca sermayeyi artıran çok sayıda Metaverse tahsisli fon var, Metaverse üzerinde oldukça boğa olmaya devam ediyoruz. Stratejisi Başkan Yardımcısının en sevdiği Metaverse Coin projeleri, Star Atlas, Atlas, Sandbox, SAND, Gala Games, Gala ve Yield Guild Games, YGG. Uzmanlar, yine de, Metaverse Coin projeleri ve büyük kripto para birimleri arasındaki ayrışmanın, uzun vadede kırılabileceğini düşünüyor. Kripto likidite sağlayıcısı Enigma Securities'in araştırma başkanı Joseph Edwards, şu yorumu yapıyor. Bu bir trende dönüşürse şaşırırız. Daha olası senaryo ise, Metaverse oyunlarının önümüzdeki birkaç ay içinde kısa vadeli oyunlardan bağımsız olarak artacağı ve kriptoda yalnızca toplam bir trend çöküşünün bunu ortadan kaldıracağıdır. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.